Ne haber? Bütün gece mutluluktan uyuyamadım.
Ben de.
Gel. Seni eve bıraktıktan sonra gece Fahriyelere gittim.
O saatte.
Hı hı, o saatte.
<laughs> E uyumuşlardır.
Olsun, uyandılar.
Aşk olsun Yılmaz ya.
Vicdanımın en ufak bir yeri sızlamadı vallahi.
Kızmadılar mı?
Fırsat kalmadı ki. Haber alınca çok sevindiler.
Sahi mi?
Hı hı. Ee, gizli kalması gerektiğini söyledim. Kızmadın değil mi? Onlar benim en yakınlarım. Gevezelik etmezler, merak etme.
Biliyorum. Aklıma bile gelmedi.
Ee, yani aslında birine daha söylemek istiyorum. Ondan gizlersek sonumuz fena olur.
Kemal Bey.
Evet. Bu konuda senin iznini almak istedim.
Ben de onlarla paylaşmayı çok isterim.
Sebze sevmiyor ama yemeden olmaz ki. Ben de süsleyip püsleyip koydum önüne.
Canım senin pişirdiğin gibi olsa yerdim.
Hadi oradan. Baklayı görünce yüzündeki ifadeyi görmedim sanma. Size bir kahve yapayım.
Ben de geleyim.
Bak buna hayır demeyiz işte. Ne de olsa önümüze bakla gelmeyecek değil mi Aynalı?
Vallahi abi benim için hiç fark etmez.
Alo. Yılmaz, nasılsın? Aynalı'nın yanındayız. İyi, iyi. Sana selamı var.
Selam söyle abi.
Onun da sana selamı var. Olur. Canan da sevinir. Kaçta? Nerede buluşalım? Tamam. Hadi güle güle. Önemli bir haberi varmış. Bu akşam buluşmak istiyor.
Ekrem'i sahiden çok iyi gördüm. Belli çok da mutlu.
Farkındayım.
Ama bir şeyden rahatsız gibisin.
Evet, aslında rahatsızım. Yani ona... Ona boşuna ümit vermek istemiyorum. Çünkü o tamamen iyileşince gideceğim biliyorsunuz.
Biliyorum. Buna çok üzülecek.
İşte ben de buna sıkılıyorum. Çünkü hayatta en üzmek istemediğim kişi Ekrem. Birbirimizi farklı şekilde seviyoruz. Sorunumuz bu.
Evet. Sen gidince çok üzülecek. Ama Ekrem acılara göğüs gerebilecek biri. Göreceksin. Buna alışacak. İnsan sevdiklerinin ayrı kalmayı öğrenebiliyor. O da öğrenecek Leyla.
Hepimiz gibi.
Nalan'ın cebinde bir kağıt buldum. Buranın adresi ve ismi yazılıydı. Bu buluşma nasıl oldu? Nalan seni nasıl buldu?
Dedektif gibi aramış beni. Sonunda buldu. Onu birden karşımda görünce inanamadım. Kocaman bir kız olmuş.
Öyle. Kocaman oldu.
Elif nasıl? Evlenmiş. Bebek bekliyormuş.
Evet. Anne olmaya hazırlanıyor.
Anneanne oluyorsun demek.
Hı hı.
Nalan'a bir daha gelmemesini söyledim. Ama beni dinleyeceğini sanmıyorum.
Neden?
Çok inatçı. Zaten beni arayıp bulmasından belli değil mi?
Öyle inatçıdır. Ama gelmesine engel olabilirsin.
Nasıl?
Karşısına çıkmayarak. Başka çare var mı? Kızımın vaktini hapishanelerde geçirmesini istemiyorum. Üniversite sınavına hazırlanıyor. Dikkatini dağıtma.
Evet.
Anladın mı beni?
Anladım.
Hoşça kal.
Bana hala inanmıyorsun değil mi?
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.